يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve selleme ve men valah ve ba'd. Çok kıymetli kardeşlerim, tıpta bir kural var. Hastalığı teşhis etmek tedavinin yarısıdır. Arapçada el-vikaye kablel ilaç. İlaç yani tedaviden önce koruma gelir. Korunma. İnsan kendini koruyacak. İşte bu kurallara binaen İslam alemine semiz otu gibi yayılan, gece gündüz demeden kendi fasit, bozuk fikirlerini, düşüncelerini götürmeye çalışan işte Habeşi tayfasının, fırkasının e, fitnesi. İşte biz daha buralara gelmeden, Müslümanlar sıkıntıya girmeden yüzlerine kapıyı kapatmaları gerekmektedir. Kıymetli kardeşlerim, aslında Said Fude olsun, Ali Cifri olsun, Halid Cündi olsun, Ali Cuma olsun ve Semmak olsun, bunların kaynağı Habeşilerin kitaplarıdır. Yani bunların ismini zikrettim. Türkiye'deki ve diğer ülkelerdeki yine İbn-i Teymiye'nin düşmanları, Selef'in düşmanlarının e yine kaynağı işte bu bozuk taifadır. Onların kitaplarıdır. Kitapları yalan, iftira ve bühtanla doludur.
İşte bizim buradakiler veya diğer ülkelerde normal Şeyh'in olsun, Zehebi'nin olsun, Hafız İbni Hacer Askalani'nin olsun kitaplarını okumadıkları için, yani gözleriyle görmedikleri, görmeye, görmedikleri için, daha doğrusu kulaklarıyla meselelere baktıkları için, işte onlar da bilmeyerek de olsa yanılgıya düşmekteler. Şimdi bunlar kitaplar, çok kitap yazmış. İşte bu kitaplar da daima büyük alimlere hücum edilmektedir. Onların hakkında yalan söylenmektedir. Onlara iftira yapılmaktadır. Daima biz savunmaya geçiyorduk. Müdafaa ediyorduk haklı olarak ilmi kurallar çerçevesinde. Ama bakıyoruz ki, okuyoruz ki hücuma geçenlerin zararı savunmaya geçenle, savunmada kalanların zararından daha fazladır. Askeriyede durum bu. İşte buna binaen artık biz onların kirli çamaşırlarını ortaya koyacağız. Onlar çıkıp savunsunlar. Ve o anlatacaklarımızda ki Müslümanlara da bir ışık olsun. Müslümanlar bu anlatılanların ışığında hareket edip bu bozuk akideye sahip fitneci fırkaya karşı dimdik durabilsin. Şimdi birkaç madde yani sunacağım. Bununla yetinmeyeceğim. Ee, inşallah yani bu devam edecek. Sadece Habeşiler değil, bozuk taifa, bozuk akideye sahip olan he, bütün gruplara karşı mücadelemizi devam edeceğiz. Deistlere, sünnet inkarcılarına ve yani e, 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 peygamberlere hakaret edenlere, Allah'a hakaret edenlere, dini mukaddesata hakaret edenlere, hepsine karşı da biz dimdik duracağız ve geri püskürteceğiz onların bu saldırılarını Allah'ın izniyle. Şimdi ister Abdullah el-Habeşi olsun, cemaatin asıl lideri ölmüş. İsterse Nizar Halebi olsun, İsterse Cemil Halim şu anda başrolde oynayan bir zattır. Her ülkeyi geziyor, dolaşıyor. Alimlerin, alimleri ziyaret ediyor. Kendilerini Rufai tarikatına goya mensup olduklarını söylüyor ve böylece onları yani kandırmaya çalışıyorlar. İşte yani bu direktmen akıllara, alimlere akıllarına istihza etmek demektir. Oysa alimlerimiz uyanıktır. Bütün eskiden olduğu gibi şimdi de İslam'a karşı olan bütün bozuk akidelere, bozuk akımlara karşı elhamdülillah uyanıktır. Bundan sonra da uyanık olacaklar. Şimdi bu Cemil Halim olsun, Abdullah el-Hereri olsun, Habeşi olsun, e, şöyle söylüyorlar. Diyorlar ki Muaviye safında yer alan sahabiler, tabiinler duatu cehenneme. Cehennemin davetçileridir. Sen bir kere bazen Maturidileri, bazen Eş'arileri savunuyorsun. Güya bu iki grup, taife, mezhep yani ehl-i sünnetin iskeletini oluşturuyor. Sana göre goya. Bir de hangi Eş'ari, hangi Maturidi bugüne kadar çıkmış da Muaviye'nin safında yer alan sahabiler duatu cehennemdir demişlerdir. Kitapları gösterecektim. Ama maalesef kitapların bulunduğu yerde biz çekim yapmadığımız için şimdi gösteremiyorum. Bir bu. İkincisi, bu yine Sıffin'e katılan Hazreti Zübeyir olsun, Hazreti Abdurrahman olsun, Hazreti Ayşe olsun, bunlar ethimu, günahkar olmuşlardır. Oysa yine Eş'arilerin, Maturidilerin bu konuda söylediklerine bakalım. Hiç kimse esimu neredeyse dememiştir. Sadece bir içtihat hatası. Evet, hak Hazreti Ali'nin tarafındaydı. Bütün alimler bunu söylüyor. Hata diğer tarafta. O tarafta yer alanlar da içtihat sonucunda o yer, orada yer almışlardır. Yani bir hata, içtihadi hatadır.
Esimu ayrı manayı taşımaktadır. Şimdi Cemil Halim çıksın da o zaman yani ehli sünnetin kaynaklarından kaynak versin. Tabii ki e, Şia'nın zaten batınidir. Yani batınidirler. Bunlar zaten Şia'nın şeyini aslında İslam aleminde yaymaya, yaymaya çalışıyorlar. Biz biliyoruz, tanıyoruz. Üçüncüsü, Muaviye'yi gökten yere vuruyorlar. Ve bu konuda kendilerince nice hadisleri, nice yani e, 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 alimlerin güya kavulleri, onların alimlerin görüş, kavullerini de yarıda keserek ya cımbızlayarak sunmaya çalışmaktadırlar. Oysa yani bak Ömer bin Abdülaziz radıyallahu teala anhu, kimi alimler onu da Hulefai Raşidinden biri sayıyorlar. Buna rağmen birisi sormuş, yani bir alime e, e, Muaviye mi daha afdal ya Ömer bin Abdülaziz mi? Şöyle cevap veriyor. Diyor Resulullah'la birlikte ata binip onun atının burnuna kaçan toz bin Ömer Abdülaziz'den daha hayırlıdır. İşte alimlerin şeyi budur. Sahabelere karşı tutumu budur kıymetli kardeşlerim. Ayrıca Cemil Halim denen zat El Keşfül Celi adında bir kitap yazmıştır. Ne için bu kitabı yazmış? Güya İmam-ı Zehebi'ye, İmam İbn Abdülberre, İmam Ukberi yani İbn Battah, o El-İbanetü Suğra ve El-İbanetül Kübra kitaplarının sahibi. Bakıyorsunuz yani bu kitabı onlara reddiye yazmış ve kitapta aynen şöyle diyor. Yani manasını ben sunuyorum. Diyor ki bunlar müşebbihe ve mücessimedir. Hemen ardında bütün ulemanın ittifakıyla müşebbiheler ve mücessimeler kafirdir. Yani bunun manası Zehebi, İbn Abdülber ve İmam Ukberi bunlar kafirdirler. Maazallah. Oysa İmam-ı Zehebi tanımayan yok. Ondan istifade etmeyen alim yok.
Hele hele İbn Abdülber. İbn Abdülber El-İsti'ab adında bir güzel bir kitap yazmış. Bende var ama e, Hafız İbn Hacer Askalani'nin El-İsabe kitabının kenarında, hamişinde e, e, basılmıştır. Yani onunla birlikte basılmıştır. Ya, ve e, e, El-İbanetü Suğra vel Kübra diye e, e, İbn Battah, Battute değil, İbn Battah'nın e, güzel kitapları vardır. Peki bu alimler, bütün alimler arasında niye bu üç kişiyi seçmiş? Hiç düşündünüz mü kardeşlerim? İster İmam-ı Zehebi, mesela İbn Abdülber El-İsti'ab adlı, tabi sahabenin hayatında yazmış. Onların tercüme hayatıdır. El-İsti'ab adlı eserinin mukaddimesinde sahabeyi anlatırken şöyle diyor. Aslında sahabeye dil uzatan otomatikman Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem dil uzatmakta. Yani sahabeleri tenkis eden direkt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tenkis etmektedir. Sahabeleri kötülemekle Resulullah'ı devre dışı bırakmaktır. Onun için bu fasıt bir tehlikedir. Oysa Şia'nın şeyine bakıyoruz. Bazı kaynaklarında yani bütün sahabeler küfre girmiş, murted olmuş. on beş kişi dışında ya yedi kişi dışında ya dört kişi dışında e, farklı rivayetler vardır. Ki onların garazını, hedefini, Şia'nın hedefini işte gelip Rufai ve Kadiri tarikatı altında kendini kendilerini öyle göstererek işte bu hedefe ulaşmaya çalışmaktalar. İbn Abdülber onun için. Zehebi de öyle. İbn Battah da, yani İmam-ı Ukberi de öyle. Onun için özellikle alimler arasında bu üçü seçmiştir. Çünkü bunlar gerçek manada sahabelerin savunucuları, avukatları, müdafileri. Yavaş yavaş şey, ha bunlarla yetinmiyor. Bunlarla yetinmiyor. Bütün alimlere dil uzatıyor. Onlar gibi düşünmeyen bütün alimlere dil uzatıyor kıymetli kardeşim. Bunlar İbn-i Kesir'e saldırmaktalar. İbn-i Kesir'in tefsiri neredeyse bütün alimlerin, kütüphanelerin baş ucunda yer almaktadır. İbn-i Kesir. Niye? İbn-i Kesir onu da o müceşebbihe ve mücessime ile itham etmektedir. Ha? Niçin?
Çünkü Şeyhülislam vel Müslümin İbn-i Teymiye'nin büyük talebelerinden biridir. Talep, sırf talebesi olduğu için işte e, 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 İbn-i Kesir'e saldırmaktadır. Tabi yeri geldiğinde de bu hem Zehebi'den hem İbn-i Kesir'den nakiller yapmaktalar. Yani böyle iki yüzlü insanlardır. İşte bakıyorsunuz Buhari ve Müslim'in he, onların görüşlerine uymayan hadislere, hadisler üzerine Buhari ve Müslim'e saldırmaktadır. Oysa ki Kur'an'dan sonra ikinci ana kaynağımız, Kur'an'dan sonra birinci ana kaynağımız sünnettir. Sünnetin, yani sünnette yazılan kitapların başında da Buhari Şerif ve Müslim Şerif yer almaktadır. İşte yani bu Şia'nın hedeflerini e, e, ehl-i sünnet güya adı altında gerçekleştirmek değilse nedir? Takiye yapmak değilse nedir? Nedir? Hafız İbn Hacer'i Askalani'ye de saldırmaktalar. Fethül Bari'nin sahibi. Bakınız, ona ilk Emirül Müminin lakabı verilmiştir. Emirül Müminin fil hadith ha. Tabi diğer e, halife e, İmam Ömer ona e, ilkken Emirül Müminin demiş, onu kastetmiyorum. Hadiste özellikle ilk bu unvanı alan, bu lakabı kazanan, alimler tarafından ona uygun görülen işte Hafız İbn Hacer Askalani, Buhari'nin şerhi Fethül Bari. Hatta kendi yandaşlarına aman onların görüşlerine uymayan hadisleri diyor nakil etmektedir. E işte e, bunlar e, bilmem şöyledir böyledir. Kalkıp İbn Hacer'e de yani e, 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 ona İbn Hacer'e karşı yandaşlarını uyarıyorlar. Ya böyle sahtekarlık olur mu? Diğer bir madde kardeşim, Muhaddis Daremi. Bütün alimler vaazlarında, camilerde, kürsülerde he, bazı hadisler diyor Ravahud Daremi, Ravahul İmam Daremi. Bakınız herhangi bu Habeşilerin özellikle Cemil Halim'in yazdığı kitaplardan hangisini, hangi cildini elinize alırsanız diyor Darimiyül Mücessim. Maazallah. Yani tekfir ediyor. Darimi'yi tekfir ediyor.
Yani böyle sapıklık olur mu? Ayrıca bakınız İmam Ahmed'in İmam Ahmed'den gelen neredeyse yüzde doksan sekiz hadisleri onun oğlu Abdullah vasıtasıyla, ikisine de Allah rahmet eylesin, bize kadar gelmiştir. Onun aracılığıyla rivayet edilmiştir. Abdullah hakkında diyor o yalancıdır, bilmem haindir, bilmem nedir. İşte bakın sapıklığa. Ayrıca a, e mesela bu asırda, yani asrımızda yaşayıp bazıları vefat etmiş, bazıları hala hayatta, onları bile tekfir etmektedir. Elbenna, Mevdudi, Seyyid Kutup, şimdi e, hayatta olan Karadavi, bunları tekfir etmektedir. Tekfir etmektedir. Ya bir Müslüman, sen bir Müslümana ya kafir desen, kafir olmazsa sana döner. Sahih hadiste bu mevcut. Allah'tan korkun ya, öleceksiniz. Öleceksiniz. Ayrıca Üstad Ebu Gudde, muhaddis aynı zaman. Abdülfettah Ebu Gudde, Allah rahmet eylesin. Boti, Boti'ye acımasızca saldırmaktalar. Tadlil, tefsik, tebdi' etmekteler. Sebebine gelince El-Boti bazı kitaplarında, bazı makalelerinde e, Şeyhülislam vel Müslimin İbn-i Teymiye'yi övüyor. Ondan. Ebu Gudde hakeza. Ona Şeyhülislam diyor ve onu övdüğü için işte bunları maadallah tedlil, tefsik, tebdi' hatta tekfire kadar götürüyorlar. Ayrıca bu Cemil Halim denen zat bir videosunda ben şahsen izledim, var. YouTube'da var. Diyor Vehbe Zuhayli'dir ya. Vehbe Zuhayli hakikaten özellikle fıkıhta, tabi onun tefsiri de var. Hemen hemen her ilimde onun yazdığı, telif ettiği kitaplar var. Ama bütün mesela bölgemizde ve her yerde de yaşayan alimlerin kütüphanesinde işte El-Fıkhul İslami ve Edilletuhu adındaki o şah eseri, yani bütün mezheplerin fıkhını ele almıştır. O kitap yer almaktadır. İşte Vehbe Zuhayli'ye ne diyor? Vehbe Ez-Zübeyli. Zübeyli bak tasgirdir, tahkir. İkincisi zübül, yani mezbele derler yani. Bütün pisliklerin atıldığı yer, yere mensup küçücük adam demek. Yani bu kadar hakaret olur mu? Ey alimler, ey meşayihler. Yani ne güne duruyorsunuz?
Ne güne duruyorsunuz yani bu bunların bu fitnelerine karşı, bu hücumlarına, saldırılarına karşı? on üçüncü maddeye geçsek, bütün Hicaz alimlerini, Hicaz alimlerini tekfir ediyorlar. Evet. Yani e, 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 kısacası onları tenkit eden Habeşileri ve onların kuyruklarını tenkit eden herkes onların yanında fasıktır, bozuk akideye sahiptir, hatta kafirdir. on dördüncü madde şey desek, yani sadece bu muhaddisler, bu fakihlerle kalmıyor. Tasavvuf ehline de uzat, uzatıyor. Çok yani e, bu tasavvufla meşhur olan alimler. Örneğin bir, bir tane şey Yusuf Nebhani. Evet, o hataları var, hem de çok çok zayıf şeyleri anlatıyor. Ama onu da tadlil, tefsik ve şey ediyorlar. Bakınız o da sizin gibi söylüyor nitekim. Ya e, niye? Tabi sahabeleri o da bazen övüyor. He? Ve bazen de Şeyh mesela İbn-i Teymiye hakkında da çirkin şeyler sarf etmiyor. İnsaflı biraz davranıyor. Kel bahril mutalatıb tabirini Şevahidül Hak adlı kitabında, yani kel bahril mutalatıb, dalgalı deniz gibidir demiş. Yani ve geçiştirmiştir. Yine ne kadar kitapları varsa hepsi neredeyse tekrardır. Size gösterebilirim. İnanınız bir ciltte bir meseleyi, yani İbn-i Teymiye hakkında olsun ya, ve bu isimlerini zikrettiğim ve daha zikretmediğim alimler hakkında olsa bir kitapta belki elli kere tekrar edildiğini göreceksin. Bütün kitapları tekrardan ibarettir. E Cemil Halim çıksın bunları bir şey etsin. Ben yani karşıma çıksın Allah'ın izniyle. Cilt, sayfa ve şeyle. Ben ispatlarım. Kitapları inanınız yalan, iftira ve bühtanlarla doludur. Adeta ilme hıyanet vardır kıymetli kardeşlerim. Çünkü ibarelerin yarısını bazen nakil ediyorlar. Ya bazen yarısından da daha az. Cümbüzlüyorlar yani tabir caizse. Çünkü benim de e, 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 benim elimde hakikaten e, e, dün geçti bir kitap, dokuz büyük cilt. Metin e, e, örgüt lideri e, Abdullah el-Hariri'ye ait ve Halim Selim de güya talik ve şerh yapmıştır. İsmini de El-Mevsu'atul İslamiye koymuş.
Böylece İslam'a da hakaret etmiştir. El mevsuatül İslamiye değil. Mevsuatül he, e, iftiraat deseydi, mevsuatül kezibat, ukzubat deseydi belki daha makbule geçerdi. İnşallah ben okuyorum şimdi. Hepsini not ediyorum. Bilme En-Nurul İmani, şey, e, e, şey, Et-Tarik Nurani e, e, ve El-Sukut bilmem ne. Bütün kitapları neredeyse artık e, bende mevcut. Kontrol ediyorum, araştırıyorum, okuyorum, not ediyorum. Onu sizlerle inşallah paylaşacağım. Bu cemaat İslam aleminde en büyük tekfirci gruptur. Ya bak bazı tekfirciler var. Yani selef adı altında hakkı aşırıya gidiyorlar. Onu görüyoruz gözümüzle. Onların adı çıkmış. Aslında bu taifa ve onların kuyrukları onlardan kat be kat daha tekfircidirler. Bunu unutmamak lazım. Çünkü bakınız ya, bir muhaddis nerede varsa tekfir ediyorlar, tedlil ediyorlar, tefsik ediyorlar, tebdi' ediyorlar. Yani böyle Müslümanlık olamaz. Diğer bir madde kardeşim, bütün bunları yaparlarken, bütün bunları yaparlarken, evet ama Şia hakkında, Nusayriler hakkında e, bir tek kelime yazdıklarına rastlayamazsınız. Bir tek video yaptıklarına da rastlayamazsınız. Yani e, bu bütün bunlar başka şeyleri gösteriyor. Bu anlamlıdır. Anlamlıdır kıymetli kardeşler. Hatta onun tersi de var. Gereken Lübnan'da, gereken Suriye'nin güneybatısında Nusayrilerle bir olup Sünni Müslümanlara nasıl işkence, eziyet yaptıkları bugün e, araştıranlar bilir. O yeri geldiğinde onları da inşallah anlatacağız. Bunların mazisi çok kirli. Kirli çamaşırları çok. Uyanık olalım ya. He? Biz mütasavvıfız dediklerinde he, zühd, takva e, e, sahibi mi olurlar? Hayır. İzâ ra'eyte şahsen kad yatiru ev fevka mâ'il bahri kad yesiru ve lem yakif inde hudûdi'ş şer'i fe innehu mustedrecun ve bid'i fefirre minhu innehu şeytanu. Bu mebahisül esile e, yani e, o gerçek tasavvufi e, beytlerle ifade etmiştir.
Evet. E son olarak kıymetli kardeşlerim, e, Müslüman kardeşlerime şu nasihati ben yapıyorum. Bunlara asla geçit vermeyelim. Onların yüzüne bütün kapıları kapatalım ve yeri geldiğinde onların kirli çamaşırlarını dillendirelim ki Müslümanlar he, onlara uymasınlar, Müslümanları kandırmasınlar. Müslümanlar sabit, yani e, sahih akide, doğru yol üzerine sabit kalsınlar. İşte biz burada bunu anlattık. Allah'ın izniyle ileride ne anlatacağız? İnşallah sağ kalırsak biz karar vereceğiz. Allah Celle Celaluhu hepinizden razı olsun. Hepimizden razı olsun. Doğru yol üzerine, kitap ve sünnet yolu akidesi üzerine ayaklarımızı sabit kılsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب.